Arkadaşlar hazır. Buyurun hocam.
Maç tamamen 90 dakika boyunca hazırlandığım şekilde karşımıza çıktı. Oyunun bazı bölümlerinde baskılarımızdan çıktıklarında bize tehlikeli ataklar oluşturdular diyebileceğim birkaç pozisyon var. Genel hatlarıyla bizim çok daha fazla pozisyon ve vardan dönen goller var. Bu tip maçlar kolay olmuyor. Hafta boyunca belki de ligin bana göre final niteliğinde bir maçıydı ki bence öyle, hala öyle doğru. Çok değerli bir 3 puan. Ligin düşmesi gereken ikinci takımı diye gösterilen, adres olarak gösterilen takımımız. Oyuncularım, teknik ekibi ama önce oyuncularım çok kıymetli şeyler başardılar şu ana kadar. Küçük bir bölümü kaldı. Ona da devam edeceğiz her maçta. Kazanmaya, puan ve puanlara talip olmaya devam edeceğiz. Ama bir nefes aldık diyebiliyorum çok şükür. Oyuncularımın ayağına sağlık. Oynayan oynamayan herkese. Alanyaspor'umuza hayırlı olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Genel hatlarıyla 90 dakikada normalde belki de 3 puana daha yakın takım taraf bizdik ama son anda Yusuf'un kurtardığı pozisyon var. Maç gidebilirdi, puan gidebilirdi. Çok şükür. Allah'a emanet, hayırlı iftarlar.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.